Yüzde yüksek geldi ya. Tek tek.
Sayın Divan, Sayın Bakanım, Sayın İl Başkanım, Sayın Milletvekilim, Milletvekillerim, Sayın Belediye Başkanım, ilçe ve belde belediye başkanlarım, ilçe belde başkanlarım, çok değerli protokol üyelerimiz, çok değerli delegelerimiz, tüm katılımcılarımız, AK Parti'ye gönül vermiş tüm misafirlerimiz, dördüncü olağan kongremize hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle göreve geldiğimiz günden bu yana bizimle birlikte hareket eden, gecesini gündüzüne katan, yeri geldiğinde kardeş, yeri geldiğinde sırdaş olan Kadın Kolları Teşkilatımızın değerli üyelerine sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Göreve geldiğimizde ülkemiz henüz Gezi provokasyonu ve 17 Aralık 25 Aralık darbe girişimlerinin etkisi altındaydı. Zor bir görevi üstlendiğimizin bilincindeydik. Ancak ülkemizin üzerinde bu kadar kara oyunlar oynandığı bir süreçte davamıza, AK Parti'mize daha sıkı sarılmamız gerektiği düşüncesini de taşıyorduk. Bütün bu hengamenin içerisinde yaklaşan 30 Mart seçimleri için göreve geldiğimiz ilk andan itibaren Kadın Kolları Teşkilatı olarak sahalara indik. Atalarımızın yuvayı dişi kuş yapar sözünden hareketle AK Parti Teşkilatı içerisinde birleştirici, bütünleştirici bir rol üstlenmeyi kendimize bu süreçte ilke edindik. Yine 30 Mart yerel seçim çalışmaları kapsamında Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a verdiğimiz sözden hareketle kapı kapı gezip siz değerli hemşerilerimizin dertlerini, isteklerini tek tek dinledik. Ve seçim çalışmaları kapsamında 50 bin evi gezerek bu alanda Kütahya içerisinde ulaşılması güç bir rekora imza attık. Bizleri çaldığımız her kapıda sevgiyle, muhabbetle karşılayan değerli Kütahya halkı bu başarının başlıca mimarlarıdır. 30 Mart sürecinde paralel yapının ve diğer teşkilatların algı operasyonlarına, karalama kampanyalarına, baskılarına hiçbir şekilde taviz vermeden AK Parti'mizin kadınlarına yakışacak bir şekilde dikleşmeden dik durarak karşılık verdik.
Yine bu süreçte karşımızdaki kesimlerin bütün birleşme çabalarına, kendi aralarında yaratmaya çalıştıkları sunni kardeşlik ortamına gerçek bir kardeşlik iklimi kurarak bütün teşkilatlarımızla kenetlenerek karşılık verdik ve nihayetinde 30 Mart seçimlerinden zaferle çıktık. Bugün 30 Mart seçimlerinden bahsederken sonunda zaferle çıktık dememizi sağlayan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. 30 Mart seçimlerinin akabinde bir an olsun rehavete kapılmadan, boşluğa düşmeden, çalışmalarımıza ara vermeden devam ettik. Bu zaman zarfında yeni üyeler kazanma yolunda önemli adımlar attık. Kütahya'mızın dört bir yanında açtığımız standlarımızla kadınlarımızın yoğun teveccühüyle karşılaştık. 2023 hedeflerimiz doğrultusunda kritik bir süreç olan 10 Ağustos Cumhurbaşkanlığı seçiminde Kadın Kolları Teşkilatı olarak büyük bir özveriyle çalıştık. Yine açtığımız standlarımızda kadınlarımıza yeni Türkiye'den bahsederek 10 Ağustos'ta Kütahya'mızın seçimlerde katılımda Türkiye birinciliği, oy oranlarıyla da Ege Bölge birinciliğini kazandık. Bu başarılarımızda standlarımızda bekleyen teşkilat üyelerimizden tutun, evlerinde dualarını esirgemeyen tüm akgönüllü kadınlarımıza kadar hiçbir AK Parti sevdalısının emeği yadsınamaz. Milletin adamı Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı Cumhurbaşkanlığı Sarayı'na uğurlarken Genel Başkanımız ve Başbakanımız Sayın Ahmet Davutoğlu hocamızın arkasından aynı özveriyle yürümeye devam ettik. Aralık ayında başlayan kongre sürecimizle ilçe kongre seçimlerimizi gerçekleştirdik. Bu süreçte ilçe kongrelerinde heyecanımızı hep birlikte yaşadık. İlçelerimizde karşılaştığımız yoğun ilgi bizleri çok sevindirdi ve duygulandırdı. Bu süreçte işimizi kolaylaştıran bütün ilçe kadın kolları başkanlarımız ve seçilen başkan adaylarımız ve seçilen başkanlarımıza buradan bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Kongrelerimizde oluşturduğumuz birlik ve beraberlik atmosferi neticesinde önümüzdeki 7 Haziran seçimlerine daha güçlü bir şekilde girilmesinin temellerini de atmış olduk. 2023 Türkiye'sinin kadını bilgili, ülkesinin sorunlarıyla ilgili olmalıdır. Görüşüyle yaptığımız toplantılarımızda sunumlar ve çeşitli kişisel gelişim kursları düzenledik.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan bir konuşmasında kadın ve aile güçlü olacak ki toplum dokumuzu ve millet olma vasfımızı muhafaza edelim demişti. Evet, biz kadınların da Cumhurbaşkanımızın bu sözüne riayet ederek çok daha güçlü olmamız, ailelerimizi çok daha güçlü kılmamız gerekiyor. Bizim yeni Türkiye'ye yapacağımız başlıca hizmet budur. Değerli misafirlerimiz, 29 Ocak 2014 tarihinden bugüne çok güzel şeyler paylaştık. Beraber ağladık, beraber sevince boğulduk. Bilmenizi isterim ki hayatımın en güzel günlerini bu süreçte sizlerle beraber geçirdim. Bu dönemde bana yardımcı olan Kadın Kolları yönetimimize, teşkilatımızın değerli üyelerine bir kez daha şükranlarımı sunmak istiyorum. Benim şehrim olan, sevdam olan Cennet Kütahya'mızda AK Parti davası içerisinde Kadın Kolları Başkanlığı görevini bana nasip eden Rabbime sonsuz şükürler olsun. Baki ne güzel söylemiş. Baki kalan kubbede hoş bir sedaymış. Umarım hoş bir seda bırakabilmişizdir. Sözlerimin sonuna gelirken Yeni Türkiye, Yeni Güç, Kadın 2023 sloganıyla çıktığımız Yeni Türkiye yolunda birazdan siz değerli delegelerimizin oylarıyla seçilecek olan Yeni Kadın Kolları Başkanımıza elimizden gelen bütün desteği sağlayacağımızı söylemekle birlikte kendisine yeni görevinde başarılar diliyorum. Ve 4. Olağan Kadın Kolları Kongremizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.